Nasılsınız? İyi misiniz? KEDK'da selam. Nasılsınız?
Teşekkürler.
Sayın Valim, 19-23 Ocak'ta tekrardan bir grup var. Oraya enkazlar arama kurtarma eğitimi veriyoruz.
Kuleyi yap bence. Kulesi olmaz. Kirlendi. Afet riskinin azaltılması çok ana önem arz ediyor. Bugün de bizim Keşan bölgemiz yine malumunuz il merkezine uzak bir bölgemiz burası. Keşan Enez hattı, Saros Körfez hattı önemli ve kırılgan bir hat. Dolayısıyla burada da bir il imkanlarıyla ve AFAD Başkanlığımızın destekleriyle, Keşan Belediye'mizin çok büyük katkılarıyla hem AFAD ilçe AFAD merkezinin hem yanında belediyenin itfaiye ve afet merkezinin olacağı şekilde ufak bir kampüs alanı oluşturduk. Aynı zamanda da burada sivil toplum kuruluşlarımız da çok eski ve çok emektar, bu işe gönül vermiş KEDA'mız. Onların da çok büyük bir katkıları var. Biz istiyoruz ki burada afetlere özellikle müdahale noktasında hazırlıklı olalım. Bu manada bizim AFAD'ımızın arama kurtarmasının dışında özellikle bu dönemde iki arama kurtarma noktasında sivil toplum kuruluşumuzun akreditasyonu gerçekleştirildi. Uzunköprü ilçemiz başta olmak üzere maden işçilerimizin de afet eğitimleri tamamlandı. Bu çerçevede yaklaşık 2000'e yakın bir arama kurtarma noktasında eğitim verdiğimiz bir personel oldu. Bu geride bıraktığımız yaklaşık 2 yılda. Akredite olan bütün sivil toplum kuruluşlarına da ya da birimlere de biz valilik olarak bir sözümüz var. Araçlarını biz alıyoruz. Şu ana kadar 2 akreditasyon gerçekleşti. 2 tane araç aldık. Arama kurtarma aracı ve ortak kullanıma verdik. Bundan sonra da hem arama kurtarma malzemesi hem de diğer tatbikatlarla ilgili olarak buradaki merkeze destek noktasında da tüm desteklerimizi de devam ettireceğiz.